Bir kıvılcım düşer önce, büyür yavaş yavaş. Bir bakarsın volkan olmuş, yanmışsın arkadaş. Dolduramaz boşluğunu ne ana ne kardeş.
Metehan neden böyle yapıyor?
Artık çağırdığımızda hiç yanımıza gelmiyor. Hep oyun oynuyor. Kendine de zarar.
Geleceği hakkında endişeleniyorum Metehan'ın.
Bir şeyler yapmalı.
Derslerini de aksatıyor. Metehan'la konuşalım en iyisi.
Bence de. Bir plan yapabiliriz.
Metehan ders çalışmaya çağıralım. Kütüphaneye gidelim. Ya gelmezse? Biz onun yanına gidelim. Evine gidelim.
Olmasın hiç o ta içten
Metehan ne haber?
İyi, sizden ne haber?
Yine ne yapıyorsun Metehan?
Oyun oynuyorum tabii ki de.
Neden bize çekilmiyorsun?
Ben oyunlar oynayarak daha çok rahatlıyorum ve daha çok eğleniyorum.
Ama telefonun başından kalkmıyorsun Metehan. Bize vakit ayırmıyorsun çünkü.
Ben bunda daha çok eğleniyorum o yüzden.
Evet, geçen gün seni aradık, mesaj attık. Onlara bile cevap vermedin.
Oyun oynuyordum.
Kütüphaneye çağırdık seni, yine gelmedin.
Ve sınavlar başlıyor.
Oyun oynuyordum.
Sürekli aynı şeyi söylüyorsun ama.
Metehan, senin ilk sınavın kaçtı?
Çok düşüktü ya. Çalışarak düzeltmeyi düşünüyorum. Daha yüksek not almak istiyorum.
İnşallah yapabilirsin.
İnşallah. Ben şu soruyu anlamadım. Bana anlatır mısın?
Bak bu formülü böyle yani. Soru daha basit çıktı. Buradaki formülü yanlış anladım.
Ben diğerine gittim kafam.
Bu formülden
Tamam, teşekkür ederim.
Biyoloji notları açıklanmış.
Kaç almışsın?
95 almışım.
Ben de 95 almışım.
Ben 100 almışım.
Ben 98 almışım.
Sen kaç aldın Mete?
Sizin sayenizde ben de çok yüksek almışım arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Siz olmasaydınız bu notları alamazdım.
Ne demek, biz arkadaşız Metehan.
Arkadaşlar bugün için vardı Metehan.
Teşekkür ederim hepinize.
Bundan sonra telefonlara dalmak yok Metehan.
Kesinlikle.
Artık eski günlerdeki gibi hep beraberiz.
Gülen gözlerde yaş. Yollarımız ayrılsa bile seninle arkadaş.
Evet arkadaş, kim olduğumu, ne olduğumu, nereden gelip nereye gittiğimi sen öğrettin bana. Elimden tutup karanlıktan aydınlığa sen çıkardın. Bana yürümeyi öğrettin yeniden. El ele ve daima ileriye. Bir gün, bir gün birbirimizden ayrı düşsek bile biliyorum hiçbir zaman ayrı değil yollarımız. Ve aynı yolda yürüdükçe gün gelir ellerimiz yine dostça birleşir. Ayrılsak bile kopamayız.
Ortak olmak her sevince, her derde, kedere ve yürümek ömür boyu beraberce el ele. Olmayacak o ta içten gülen gözlerde yaş. Bir gün gelip ayrılsak bile seninle arkadaş.